Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bugün gördüğünüz Alize Puffy ipimin kapanışını sizlerle paylaşacağım. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kapanışı çok kolay arkadaşlar. Hemen anlatmaya başlayalım. Sağda kalan ilmeğimin içinden soldaki ilmeği geçiriyorum bakın. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağım. Çok kolay bakın, temiz de bir bitişi oluyor. Hemen yanındaki ilmeği tuttuğum ilmeğin içerisinden geçirdim. Bu battaniyemin tamamını nasıl ördüğümü, kaç ilmekle başladığımı, tüm ayrıntıları da YouTube kanalımda paylaştım. Dilerseniz oradan bakıp izleyebilirsiniz. Bitişi çok basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her bir ilmeğin içerisinden yanındaki ilmeği geçiriyorum ve kapanışı bu şekilde tamamladım. Son kısmı ipi nasıl kopardığımı da sizlere göstermek istiyorum. Sonuna kadar yaptım arkadaşlar. Son iki ilmeğim kaldı. Onu da birbirinin içerisinden geçirdim. Peki nasıl bitireceğim? Bakın hemen onu da göstereyim. Sıradaki ilk ilmeğimi açıyorum. Açmak için altındaki bu ipi kesiyorum. Ve fazla kalan ipi kesip o ipten kurtuluyorum. Son ilmeğimin içerisinden de kalan ip parçamı geçirtip bu ipi de diğer ilmeklerin arasında yürütüp kaybediyorum ve kapanışı tamamlamış oluyorum. Bitiş bu kadar basit. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.